Selam millet, ben SAYKO ve bugün sizler birlikte Skywars'un ikinci bölümünü çekiyoruz. Gördüğünüz gibi karakterimiz burada ve şimdi zırhlarımızı giymemiz gerekiyor. Allah, zırhlarımızı giymedik. Şimdi arkadaşlar benim böyle bir kılıcım var. Bu kılıcı ben bir tane kod yazarak aldım. Onun kodu zaten diğer bölüm size göstereceğim. Şimdi gidiyoruz şuradaki adamı gebertmeye. Gel bakayım oğlum, sen misin benim? Oha, kim atıyor? Aa, abicim yapma, abicim yapma. <laughs> Video başlar başlamaz öldüm. Bakayım. Abi adamların bayağı güçlüler. Tam o zaman oyunda hackler falan var. O yüzden o zaman biz gidelim bir tane kazma alalım. Gold kazma alalım. Paramızı harcayalım. Ondan sonra şuradan gidelim, zırhlarımızı da alalım. Tamam. Şimdi wood armor, bunu da alalım. Aynen, çok iyiyiz. Tamam, şimdi sen kaşındı ya. Arkadaşlar çok kaşınıyorum çünkü hava o kadar sıcak ki çok terledim. Evde bile terliyorum klimada. Şimdi işte şu sesi kız. Size gelmiyor arkadaşlar herhalde ses ama bana çok fazla geliyor. Şimdi bakalım bunlar ne yapıyor. Bak birisi ölmüş mesela bunlar. Ay, iki kişi kalmış. Neyse arkadaşlar, bu iki kişi de kendini öldürsün. Bak birisi ölmüş tam. Tam çok iyiyiz. Şimdi sizi geberteceğim oğlum. Çak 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 yapacağım size. Aa! Kafa atacağım. Şimdi arkadaşlar oyuna gidiyoruz. Ay şarj bitiyordu. Arkadaşlar bilgisayarı şarja takmam lazım. Şarjı takmayı unutmuşum. Heh. Tamam arkadaşlar. Özür dilerim, biraz önce şarjı bitti. Karardı. Aslında biz full ekran alalım ya şunu. Artık değil mi yani, böyle full ekranda çekelim. Neyse arkadaşlar. Giriyoruz, aynen girdik. Tamam tamam, çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Allah bismillah. Bismillah diye bütün nereden kazmam gerekiyor. Oho, bayağı eşya var ha. Bir de bu çok hızlı kazıyormuş ya. O kadar hızlı mı kazıyordu bu? Bayağı hızlı kazıyor. Şuraya gel. Hop.
Şuraya da kazalım. Bayağı hızlı kazıyor ya. Abi iyi ki bulanmışız. Elmas kazma daha hızlı kazıyor. Bu arada arkadaşlar bu oyunun maden kısmını ve bu eşya kısmını herhalde Minecraft'tan bulmuşlar. Minecraft'tan bakmışlar. Çünkü buradaki eşyalar Minecraft'takilere aynısı neredeyse. Tamam, şimdi burada bir tane abimiz var. Bu abimiz burada ne yapıyor acaba? Oğlum bak. Oğlum bak, gaza getirdim oğlum. Abi bile değilsin. Ay! Adamın altından kazdım. Adam orada maden kazıyordu, altını kazdım. Bu arada çok iyi. dört yüz yirmi olduk, bayağı prolaşmaya başladık. Adam şu anda gebermişti gülmekten. Bak şuraya. Çünkü eskiden beni de böyle öldürüyorlardı. Şimdi Allah. Lan! Düşeceğimi sandım. Şimdi dört kişi kaldı. Ha tamam. Koyalım. Otomatiğe bağladım. Hop. Şuraya kazalım. Burada biz... Ay! Al, kendi altımı kazdım ya. Kendi altımı kazdım. Düştüm. Orada kim vardı? Aa, burada. Lan burada bu varmış. Arkadaşlar mallıktan kendi altımı kazdım. Gerçekten mükemmel bir şey yani. Neyse tamam, iyiyiz. İyiyiz ya bence. Bence iyiyiz. Değil mi? <laughs> Arkadaşlar şakamı beğendiyseniz yorumlara bir yazın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kendimi zombi yaptım. Bak burada bir tane daha zombi var. Bu kim ya? Lan kafası yarılmış, bu ne ya? Lan bu beni takip ediyor. Bunun ne istiyor acaba? Ne istiyorsun kardeşim? Neyse arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bunları karınca gibi buraya bitirdik, karınca sürüsü gibi. Şimdi bunları diğer tur zaten hep ikisi noob bunların. Hepsi noob. Ben bunları işte diğer tur geberteceğim. Hemen şimdi abicim. Hemen şimdi tur başlasın. Bütün zırhlarını giydim, onları geberteceğim. Bunları geberteceğim. Şu, şu, şu tipe bak Allah aşkına. Yarasa bile korktu. Bak şuradaki yarasa bile korktu. Şu tipe bak Allah aşkına. Şu tip ne? Tipine düzelt kardeşim. Çocuk bana taktı herhalde ya. Lan gitsene, ne yapıyorsun lan? Al.
Hop hop bak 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 orada ne var, bak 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 bak. Bak orada para harcayacak bir şey var. Şimdi senin paranı bir harcamasın neyse. Hop. Oyun başladı. Hadi kanka. Oh yeah. Her tarafı kazıyorum. Her tarafı kazıp şimdi. Allah. Abi boynum. Boynum şey oldu. Şunları kazalım. Tamam. Of, zümrüt var. Zümrüt çok iyi. Şunu kazalım. Hop. Tamam. Uf, bayağı bir şey çıktı yalnız. Hop şunları. Allah. Yanlışlıkla çıktım şeyden. Tamam şimdi karşıdaki yere gideceğim. Ama ilk önce şu iksirimi içmem lazım. Gaz iksirini. Tamam şimdi blok koymaya başlayalım. Lan. Onun içerisinde kesin birisi var oğlum. Kesin birisi var oğlum. Geldim oğlum lan. Geliyorum oğlum. Geldim oğlum. Gel sen kimsin oğlum. Ay! Altımı kazdı. Evet altımı kazdı. Tebrikler yani. Tebrikler, altımı niye kazıyorsun oğlum sen niye altımı kazıyorsun? Of ya, altımı yine kazdı. Neyse arkadaşlar video bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bunları yaptıysanız adamsınız. Arkadaşlar bu turda bu bölümde bayağı bir eğlendik. Bayağı bir kaybettik. Gördüğünüz gibi bunlar da bunlar tarafından katledildik. Ama arkadaşlar olsun. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.